Nem alıcı paspaslar, giriş kapılarına renk katmaktan çok daha fazlasını yapar ve ayakkabıların altında biriken kirlerin silinmesi görevini üstlenir. Yoğun yaya trafiğinin olduğu alanlarda kullanımı uygundur. Çabuk kuruyan ve süper emici özelliği sayesinde nemi ve tozu hapsederek, nemin ve tozun evinizin, iş yerinizin içinde dolaşmasını önlemede yardımcı olur. Temizlenmesi kolay ve pratiktir. Elektrikli süpürge yardımıyla kolayca temizlenebilirken, aynı zamanda açık havada ya da çöp kutusunun üzerine silkelenmeyle de rahatlıkla temizlenebilir. Nem alıcı paspaslar veya diğer adıyla toz tutucu paspaslar, birbirinden farklı renkleri ve şık desenleriyle ev, ofis, veranda, garaj, asansör, merdiven boşlukları, depo gibi farklı alanlarda rahatlıkla kullanılabilir. Giriş kapılarına renk katmaktan çok daha fazlasını yapar ve ayakkabıların altında biriken kirlerin silinmesi görevini üstlenir.